Selamünaleyküm. Kadere dair sorulan sorulara cevap vermeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru şu: kader zulüm eder mi? Bakın, bazı insanlar zengin doğar, saadetli doğar, bazıları fakir ve engelli doğar. Bunlar insan iradesinin karışmadığı ızdırari kaderin konusudur. Izdırari kader nedir? İlk videoda anlatmıştım. O yüzden oraya girmiyorum. Şimdi bu farkı bahane ederek zulümden söz edenleri duyuyoruz. Dünyada adalet yok, haşa Allah adil değil gibi itirazları işitiyoruz. Halbuki zulüm bir hakkın çiğnenmesidir. Kulun ise Allah'ta hiçbir hakkı yoktur. Ona vermişse sırf lütfundan dolayıdır. Dolayısıyla kulun itirazı hakkı yoktur. Kula düşen verilmeyen nimetleri düşünüp isyana yeltenmek değil, verileni hatırlayıp şükretmektir. Eksiklikler kulun denenmesi içindir. Dünyayı bir imtihan salonuna benzetirsek hoşa gitmeyen durumlar birer imtihan sorusudur. O insan isyan mı edecek yoksa verilen nimetlere şükürle karşılık mı verecek diye sorulan imtihan sorularıdır bunların her birisi. Şimdi daha iyi anlaşılması için konunun bir misal vermek istiyorum. Bakın, zengin bir tüccar düşünelim. Dükkanına gelen iki tane fakire sırf merhametinden dolayı iyilik etmek istiyor. Birisine gömlek ve pantolon veriyor. Diğerine ise onlara ilaveten ceket ve palto da hediye ediyor. Şimdi soru şu: sadece gömlek ve pantolon alan adamın bu tüccar bana zulmetti, öbür adama fazla verdi demeye hakkı var mı? Peki derse bu sözü edepsizlik olmaz mı? Aynen öyle de biz de o fakirlere benziyoruz. Allah sonsuz merhameti sebebiyle tükenmez hazinesinden bize nimetler veriyor. Vücudumuzu, aklımızı, hayalimizi, soluduğumuz havayı, içtiğimiz suyu, yediğimiz gıdayı yaratıyor Allah. Ve biz bunları ne çalışarak elde ediyoruz ne de bir say ederek elde ediyoruz. Hak etmeden o nimetlerden istifade ediyoruz. Sırf lütfundan dolayı Allah bize onları ikram ediyor. Şimdi bir de eksik alan sabrederse ebedi nimetler vereceğini de Allah vaat ediyor. Peki soru şu: böyle bir durumda hangi kulun itiraza hakkı vardır? Bakın, dünya hayatı kısa bir imtihandan ibarettir. Az nimetlenen kul birinci adam gibi eğer asi olup bu duruma zulüm derse edepsizlik etmiş olur. Onun vazifesi verilene şükretmektir. Bir de şu mutlaka bilinmelidir. Allah her işinde adildir ve Allah asla zulmetmez. Aslında musibetlere de bu açıdan bakmamız gerekiyor. Belalara, musibetlere de bu pencereden bakmamız gerekiyor. Bizim başımıza gelen musibetler ya ellerimizin yaptığı sebebiyledir ya da İmtihandır. Mesela evi yanan kişi kadere dil uzatmadan önce bildiği bir sebep yoksa bile gene suçu kendisinde aramalıdır. Belki bir insanın kalbini kırmıştır. Belki başka bir suç işlemiştir. Evet, evi yakan zulmeder, suç işler ama unutulmamalı ki beşer zulmeder, kader adalet eder. Dolayısıyla ortada bir zulüm yoktur. Yani Allah kuluna zulm etmez. Allah kulunu imtihan eder. Bir başka soru, bizler rüzgarın önünde yaprak gibi miyiz? Kaderde ne yazıldıysa onu oynayan oyuncular mıyız? Eğer öyleyse bizim suçumuz ne? Soruya çok rast gelmişsinizdir. Biz de çok rast geldik. Bu soruda dikkat edilirse kaderi bahane ederek benim ne suçum var diyen kişi iradeyi aslında yok sayıyor. Şimdi soralım kendimize. Eğer insan rüzgarın önünde sürüklenen bir yaprak ise, seçme kabiliyeti yoksa, yaptıklarından mesul değilse o zaman suçun ne manası var? Bakın, böyle diyen kişi, yani bu soruyu soran kişi bir haksızlığa uğradığı zaman mahkemeye müracaat etmiyor mu? Elbette ediyor. Halbuki anlayışına göre, yani rüzgarın önündeki bir yaprak gibiyim düşüncesine göre şöyle düşünmesi gerekmez mi? Bu adam benim evimi yaktı, namusuma dil uzattı, çocuğumu öldürdü ama o mazurdur. Neden? Çünkü kaderinde bu fiilleri işlemek varmış. Ne yapsın? Başka türlü davranmak elinden gelmezdi. Böyle mi düşünüyor sizce? Elbette böyle düşünmüyor. Peki soru şu: hakkı çiğnenenler gerçekten böyle mi düşünüyor? Elbette böyle düşünmüyor. Soruda iradeyi inkar eden adam bu tavrıyla, yani o suçluyu mahkemeye vermesiyle, ona gadap etmesiyle, onu suçlu bulmasıyla aslında iradeyi ispat ediyor ama farkında değil. Bir de eğer insan yaptığından sorumlu olmasaydı iyi ve kötü kelimeleri elbette manasız olurdu. Kahramanları takdire, hainleri aşağılamaya gerek kalmazdı. Çünkü her ikisi de yaptığını isteyerek yapmamış olurdu. Halbuki hiç kimse böyle değerlendirmiyor durumu. Hiç kimse böyle bir iddiada da bulunmuyor, meseleye böyle bakmıyor. Çünkü vicdanen her insan yaptıklarından sorumlu olduğunu ve rüzgarın önünde bir yaprak gibi olmadığını biliyor. Sanırım bu cevap bu sorunun ne kadar manasız olduğunu anlamak için yeterlidir diye düşünüyorum. Başka bir soru şu: Allah bizim ne yapacağımızı biliyor. Allah'ın bizim ne yapacağımızı bilmesi bizi sorumluluktan kurtarmaz mı? Bu soruya şöyle bir cevap verelim. Bir film senaryosu tasarlayalım. Üç adam soygun planı yapıyor. Polis de soygun planı yapan bu adamları dinliyor. Soygun zamanı geliyor. Polis soyulacak yere gidiyor ki suç üstü yakalasın hırsızları. Fakat hırsızlar planı Değiştiriyor. Biri vazgeçiyor, ikisi başka türlü hareket ediyor. Şimdi buradan anlaşılıyor ki planı biri bilse de plan değişebilir. Eğer bir başkasının soygunu bilmesi soyguncuların hareketlerini engelleseydi planın değişmemesi gerekirdi. Oysa öyle olmadı. Görüldüğü gibi polisin önceden hırsızlık olacağını bilmesi olaya hiçbir tesirde bulunmadı. Eğer hırsızlar planı değiştirmese yine tesiri olmayacaktı. Çünkü hırsızlar bu işi polis böyle biliyor diye yapmayacaklardı. Zaten polisin de neler bildiğini bilmiyorlardı. Bunu anladıktan sonra soru şu: eğer hırsızlar planı uygulasaydı, yakalansaydı, polis yaptıklarını önceden bildiğini onlara söyleseydi, sen bunları bildiğin için biz bu suçu işledik, gerçek suçlu sensin, biz masumuz mu diye söyleyeceklerdi. Elbette hayır. Peki günah işleyip de suçu kadere, yani bu işi önceden bilen ilahi ilme yüklemek isteyen günahkarın bu hırsızlardan bir farkı var mıdır? Elbette farkı yoktur. Sanırım bu sorunun da ne kadar anlamsız olduğu anlaşılmıştır. Bir de kaderimden kaçamam, yazılan başıma gelir, olacak neyse olur, öyleyse günahımdan dolayı neden ben suçlu sayılıyorum gibi düşünen insanlar da vardır. Aslında bu mantığın mesuliyetten kurtulmak isteyen bir suçluya ait olduğu gün gibi ortadadır. Adam kendince bir formül bulmuş. Formül de şu: suçu kadere yükle, rahatla. Aslında ben adil bir hakem olan vicdanın bu düşünüş biçimiyle huzura kavuşacağını sanmıyorum. Çünkü vicdan yapıp ettiklerimizin hepsinin dikkatli bir şahididir. Bakın, şüphesiz bir kader kanunu vardır. Ama irade de bir kanundur. Her günahı isteyip dileyerek işlediğimizi nasıl unutabilir insan? Alın yazımızı okuyamıyoruz. Kaderde olanı bilmiyoruz. Bizim bildiğimiz önümüzde bir iyi diğeri kötü iki yolun bulunduğu, asla inkar edemeyeceğimiz irademizle bu ikisinden birisini seçecek olduğumuz ve seçerken de nefsimizden başka bizi zorlayan bir şeyin olmadığı, bunu kat'i bir şekilde biliyoruz. Ancak her şey olup bittikten sonra da alın yazımızı öğreniyoruz. Aslında şu misalin meselemize ışık tutacağını düşünüyorum. Şimdi harika bir kameraman düşünelim. Diyelim bu adam bizim gelecekteki 10 günlük hayatımızı gizlice filme aldı. Yani 10 günlük yaşantımızı önceden bildi. Biz de bu durumu bildik. O kameramanın 10 günü çektiğini öğrendik ama bantta ne olduğunu bilmiyoruz. 11. gün filmi o kameraman bize gösterse, hataları, suçları seyretsek. Şimdi kameramana sen bizim 10 günlük geleceğimizi bilmesen, görüntülemesen biz bu suçları işlemezdik diyebilir miyiz? Elbette diyemeyiz. Hülasa bilmekle yapmak çok farklı şeylerdir. Bunu anlamamız gerekiyor. Örneğimizin bir çekirdeğin ağaç olduğunu bilmemiz, onun ağaç olmasını Gerektirmiyor. Ayrıca bir makina veya bir bina için bir plan yapılsa, madem ki plan var öyleyse binaya ve makineye ne gerek var diye de denilmez. Örneğin yarın bir yere gideceğimizi planlayalım. Şurada bunu yiyeceğiz, burada burayı gezeceğiz diye plan yapsak. Madem plan yaptık, o zaman neden yarın gidelim orayı gezelim, neden gidip o yemeği yiyelim diyor muyuz? Elbette demiyoruz. Biz bile gündelik basit şeyler için bunu diyemezsek, Allah'ın sayısız hikmetlerle yarattığı insanı madem ne yapacağını biliyordu öyleyse neden imtihan ediyor diye sorabilir miyiz? Elbette soramayız. Hülasa kaderin esas anlamı Allah'ın olmuş olacak her şeyi bilmesidir. Dikkat edecek olursak insan iradesini yok saymıyor bu durum. Bilmek ayrı, yapmak ayrıdır. Bilen Allah'tır, yapan kuldur. Son olarak şu misalin penceresinden bir hakikate bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'un fethini ve komutanını yüzyıllar öncesinden müjdelemiş ve haber vermiş. Zamanı gelince de dediği gibi çıkmış. Şimdi İstanbul Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dediği için mi fethedildi, yoksa fethedileceğini bildiği için mi fethedildi? Eğer Fatih Sultan Mehmet yatsaydı, çalışmasaydı, orduları hazırlamasaydı, çarpışmasaydı yine o fetih olacak mıydı? Demek ki Allah Fatih'in çalışıp İstanbul'u fethedeceğini biliyordu. Bunu elçisi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bildirmişti. Buradaki ince nokta, Allah bildiği için yapmıyoruz. Allah bizim ne yapacağımızı biliyor. Zaten Allah'ın geleceği bilmemesi de düşünülemez. Bilmese elbette yaratıcı, ilah yani Allah olamaz. Teşbihte hata olmasın. Allah bizim ömrümüz boyunca yapacaklarımızı ezeli kamerasıyla levh-i mahfuz denilen bir banda alıyor. Fakat biz bu filmde neler olduğunu asla bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için hareketimize elbette bu durum tesir etmez. Dolayısıyla mesuliyet bizimdir. Hür irademizle kötülüğü seçip günah işlediğimiz için suçlanıyoruz biz, başka bir şey için değil. Kaderimde yazılıysa suçum ne demeye hiçbir hakkımız yok. İsteyerek suç işlemek suç değilse peki suç nedir? Hülasa bize düşen günahımıza tövbe etmek, af için yalvarmak ve güzel ameller işleyip cezadan kurtulmaya çalışmaktır. Suçu kadere yüklemeye çalışmakla ancak kendimizi aldatırız. Bu haftaki dersimizin de sonuna geldik. Şimdi isim yazan kardeşlerimize dua edeceğiz. Bir sonraki videomuzda yeni sorular, yeni cevaplarla görüşmek duasıyla hepiniz Allah'a emanet olun.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Ey Rabbimiz! Okunmuş olan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Bundan hasıl olan sevabı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz! İsimlerini tek tek sayarak dua ettiğimiz bu kardeşlerimizin ne sıkıntıları varsa bütün o sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Mallarına bereket, bedenlerine şifa, işlerine muvaffakiyetler, dertlerine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Başlarında olan belaları okunan hatimler hürmetine, sureler hürmetine sen defeyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi affet, bize mağfiret et, kalplerimize huzur, evlerimize huzur ihsan eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster, tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.
Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Ey Rabbimiz! Unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Ey Rabbimiz! Bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok merhametlisin. Ey Rabbimiz! Bizi zalimler topluluğu ile beraber bulundurma. Ey Rabbimiz! Bizi Müslüman olarak vefat ettir ve bizi salihler arasına kat. Ey Rabbimiz! Bizim ve soyumuzdan gelecek olanların namazı devamlı kılmalarını nasip eyle. Ey Rabbimiz! Duamızı kabul et. Ey Rabbimiz! Amellerin hesap olunacağı gün bizi ve ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Ey Rabbimiz! Nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz! Bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz! Bizi ve ana babamızı ve iman etmiş olarak evimize girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.